Merhaba arkadaşlar, birinci dönem ikinci yazılı sınav zamanı geldi. on birinci sınıflar ikinci senaryosu kapsamında on soru göreceksiniz bu videoda. Açıklama kısmındaki linkten P D F'yi mutlaka indirip öncesinde çözmenizi tavsiye ediyorum. Buyurun başlayalım. Evet, ilk soruda bir esas ölçü var. Hem esas ölçü aslında hem de dönüşüm var. Dereceden radyana dönüştürmemiz gerekiyor esas ölçü aldıktan sonra. Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? üç yüz altmışa bölerek esas ölçüsünü bulacaktık. Negatifi görmeden bölüyorum ilk önce. Bir defa var. Ne yaptı? altmış altı, dört. Bir defa var. üç yüz altmış. üç yüz dört kaldı ama dedim negatifti bu. Eksi var. Eksi üç yüz dört olarak görüyorum ve üç yüz altmış ekliyorum. Ne oldu? elli altı. elli altı derece bunun esas ölçüsü. Sonra ne yapıyorduk? yüz seksen derece pi radyansa elli altı derece kaç radyandır diyorduk. Soru işaretine ne karşılık geliyor? yüz seksen. Onu payda yazıyorum. elli altı pi de paya yazıyorum. dört de sadeleştirdim. on dört, kırk beş. on dört pi bölü kırk beş radyanmış dedim. Eksi doksan iki pi bölü beş. Bu sefer de radyanın ilk önce esas ölçüsünü bulup sonra derece dönüştüreceğim. doksan iki eksiği görmüyorum yine. Paydayı da iki katına bölüyorum değil mi? doksan iki payda beş var. iki katı on. dokuz kere on doksan iki kaldı. Sonra diyorum ki iki pi bölü beş. Ama diyorum eksi var. iki pi ekliyorum üstüne. Tıpkı yukarıda üç yüz altmış eklediğim gibi. on ne yaptı? sekiz pi bölü beş geldi. Pi yerine yüz seksen yazdığımız anda ne oluyor? Radyan dereceye dönüşüyordu. yüz sekseni beşe böldüm otuz altı. otuz altı çarpı sekiz iki yüz seksen sekiz derecedir. Yani ikinci soruya geldik. X ve Y açıları sıfır iki pi aralığında bulunan iki açıdır. A eşittir sin kare x artı altı sin x. Cos kare y eksi iki cos y artı yedi. Şimdi burada sin kare x artı altı sin x olunca ben şöyle yazarsak daha iyi olacak diye düşünüyorum. Sin x artı üçün karesine benzettim ben bunu. Sin kare x artı altı sin x ama artı dokuz yazmış oluyorum böyle olunca da. O zaman dokuz çıkarttım ve bunu yazmış oldum. Peki artı cos kare y eksi iki cos y'ydi arkadaşlar. Cos y eksi bir diye yazsam karesi. Ne, ne yazmış olacağım? Cos kare y eksi iki cos y artı bir demiş olacağım. O zaman bir çıkarttım ve cos kare y eksi iki cos y yazmış oldum. Artı yedi. Eksi dokuz, eksi bir daha, eksi on, yedi daha, eksi üç. Düzenli bir şekilde yazıyorum. Evet. Şimdi burada A'nın alabileceği en büyük değer, en küçük değer sormuş. En küçük değer karelerinden sıfır gelir deyip bunları çizip sıfır yazmak isterdim ama olmaz. Çünkü bunun sıfır gelmesi için sin x'in eksi üç olması gerekiyor ama sin x cos y yani sinüs ve kosinüs eksi bir ile bir aralığında değerler alabilir. Birden büyük, eksi birden de küçük değerler alamaz. Yani eksi üç alması mümkün değil. O zaman şöyle düşünmem gerekiyor. Sin x artı üçün karesinin maksimum olması için sin x'e bir vermem gerekiyor. Şimdi maksimum a için çalışıyorum.
bir verdim dört, on altı. Burada da karesi sana sorsa pozitif gelecek. Ben cos y eksi bir mutlakça en büyük yapayım yeter. Cos y'ye eksi bir verirsem eksi ikinin karesi artı dört olur. Eksi üç ne yaptı? on yedi geldi maksimum. Peki minimum için ne yapabilirim diye bakıyorum. Bu sefer de sinüs artı üç, yani mutlakça en küçük hale getirmeye çalışacağım yapabildiğim ölçüde. Sin x artı üç, sin x yerine eksi bir yazdım. iki, ikinin karesi dört yaptı. Burada cos y yerine ben bir yazarsam bir eksi bir sıfır. En küçük kareye ulaşır o zaman. Artı sıfır eksi üç dedim. Ne yaptı? bir geldi. Bunların toplamı on sekizdir dedik. Evet, üçüncü soruya geldik. F öyle ki A B aralığından eksi pi bölü altı pi bölü iki aralığına demiş. Arc sin iki x eksi bir bölü üç demiş arkadaşlar. Şimdi burada sinüsün tanım kümesi nasıldı? Şimdi arc olabilmesi için bir kere sinüs fonksiyonunda kısıtlama yapılmıştı değil mi? Onu bir hatırlayalım. Hemen sinüsün grafiğini alıyorum. Şimdi bakın burada sinüs eksi bir ile artı bir arası değer veriyor ama bunu birden fazla kez alıyor değil mi? Biz bir kere almasını istiyoruz çünkü fonksiyon birebir olmasını istiyoruz. O halde biz dedik ki şu arada bakın eksi birden bire kadar gitmiş de oluyor. Eksi pi bölü iki pi bölü iki aralığını alırsak dedik tanım kümesi olarak sinüs için. Sonuç eksi bir ile bir arasında olur. Arc sinüs için de dedik ki arc sinüs için o zaman eksi bir bir aralığı ne oluyor bizim için? Tanım kümesi oluyor. Eksi pi bölü ikiyi pi bölü iki de bizim için değer kümesi oluyor. Görüntü kümesi oluyor. Burada bizden istenen tanım kümesindeki A ve B. Şimdi arkadaşlar burada eksi bir ile bir mi diyeceğim? Hayır. Çünkü bakın eksi pi bölü iki pi bölü iki aralığı demiş ama burada farklı durum var. Sinüsün artan olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani şunu diyebilirsiniz. Arc sin iki x eksi bir bölü üç ne ile ne arasında olacak arkadaşlar? Eksi pi bölü altı. Çünkü bunun sonucu bir açı çıkacak değil mi? Bunun sonucu eksi pi bölü altıdan büyük, pi bölü iki ve pi bölü ikiden küçük olacak sonucu. Bunu da bu sıralamayı neye göre söyledim? Artan olduğu için sınırları küçüğü buraya, büyüğü de buraya koyabildim. Şimdi iki tarafın da sinüsünü alıyorum. Niye? Bunun sinüsünü alalım. Sin eksi otuz, pi bölü altı otuz demekti. Sin eksi otuz eksi bir bölü iki. Bunun sinüsünü alınca bakın sin arc sin ne yaptı? Tersi de kendisi birim fonksiyon yaptı. Yani iki x eksi bir bölü üç oldu burası. Sin doksan o da bir. Şimdi artık x'i yalnız bırakacağım. üç ile çarptım. Eksi üç bölü iki küçük eşit iki x eksi bir üç. bir ekleyip ikiye bölelim. bir ekledim. Eksi bir bölü iki. Hadi ikiye de böleyim, sonra böleyim.
bir ekledim. ikiye de bölelim. Eksi bir bölü dört ile iki arasındaymış. İşte bu A eksi bir bölü dört. B ise ikiymiş. Evet, son olarak toplamları ne geliyor arkadaşlar? iki ile eksi bir bölü dört topluyorum. yedi bölü dört geldi. A artı B. Evet, soru dört. A B C üçgeninde köşe koordinatları verilmiş. P ile sorulmuş. Bakalım şimdi. Eksi bire dört noktası, dörde eksi altı noktası. Evet arkadaşlar, şu üçgenimiz olsun. Şöyle bir üçgen çizelim. A köşesi eksi bire dört, B dörde eksi altı, dörde eksi altı ve C yediye sıfır demiş. Şimdi burada P A B arasında bir yerde bu P. P'yi burada bir yere koyacağım. Peki nasıl bir yere konumlandıracağım? B'ye uzaklığı dört, A B arası da beş olacak şekilde. O zaman B uzaklığı dört olacaksa A'ya bir kalacak. Şurası P için uygun geldi bana. Yani burası K kadarsa bakın. Burası dört K kadar olacak. Toplamda A B ne oldu? beş K oldu değil mi? P B ne oldu bakın. P B dört K oldu. Tamam, bunu doğru yere koyduk bu P noktasını. Şimdi diğeri de A C arasında bir yerde olan bir L noktası var. Bu L noktası nasıl konumlanacak? L C'ye işte K dersek ya da X diyelim bu sefer. X dersek A L'ye üç X diyeceğiz. A L üç X olacak. L C'de X olacak. Şöyle olabilir. Burası üç X, burası X. Şimdi buradan oranlı bölme sayesinde biz koordinatları söyleyebiliriz değil mi? Eksi birden dörde beş artış olmuş beş K'da. Bak beş K'da beş artmışsa K'da kaç artar? bir artar. Eksi bire bir ekle sıfıra. dört ile eksi altıyı ilişkilendireceğim şimdi. dörtten eksi altıya on düşmüş değil mi? Nerede? beş K'da yine. beş K'da on düşerse ne olur? K'da kaç düşer? iki düşer diyeceğiz. iki düşürdüm dörtten. sıfıra iki noktası geldi. P noktası. Şuraya not ediyorum. P sıfıra ikidir. L'ye bakalım hemen. Eksi birden yediye çıkılmış. Yani sekiz çıkılmış. dört x'te sekiz çıkarsa üç x'te ne çıkar? altı çıkar. Eksi bire altı ekle beş. dörtten sıfıra inmiş değil mi? dört inmiş. dört x'te dört inersen üç x'te de üç inersin. dörtten üç indim bir. beşe bir noktası da L noktasıymış. Şimdi burayı biraz temizleyelim. Bunları anlamak için yapmıştık. Burada bu iki nokta arasındaki uzaklık isteniyor bizden. O nasıl bulunuyordu? P L uzaklığı eşittir. Açıyorum. X'ler farkı, absisler farkı yani. beşin karesi. Ordinatlar farkı da iki eksi birden bir. birin karesi. yirmi beş bir daha kök yirmi altı geldi P L uzunluğu. A B C üçgeninin köşe koordinatları bu şekilde verilmiş. G, A B C üçgenin ağırlık merkezi diyor ve bu G'nin koordinatlarının bu olduğunu görüyorsunuz. Yani bir çeşit ispat sorusu aslında. Hemen bir üçgen alalım kendimize. Şöyle A B C üçgeni. G ağırlık merkezinin özelliğini bilmek lazım tabi burada arkadaşlar. Buradan ben buradan bir kenarortay hemen aldım. Şimdi kenarortay üzerindeki bir noktadır ağırlık merkezi ve tabana bir kadar, tepeye iki kadar uzaklıktadır arkadaşım. Şimdi burada burası tabi eşit olacak. Kenarortay çünkü kenarı ortalayacak adı üzerinde. B'nin koordinatları x iki, y iki idi değil mi? Bu da x üç, y üçtü.
Şimdi buradan bu noktayı orta nokta düşüncesiyle nasıl bulacağız? x iki yani absislerin toplamının yarısı, yani absislerin aritmetik ortalaması, ordinatların aritmetik ortalaması diyebilirsin. Bu da y iki artı y üç bölü iki. Tamam, burası tamam. Bu da x bire y bir zaten. Şimdi ne yapacağız? x birden x iki artı x üç bölü ikiye arası uzaklık üç K değil mi? Buradan üç K'da ne oluyorsa işte iki K'da ne olur düşüncesiyle yapacağım. E biraz işlem de tabii bizi biraz yoracak ama e, mümkün mü? Mümkün. Nasıl yapacağım? Bu x iki artı x üç bölü ikiden x iki artı x üç bölü ikiden x bire çıkarttım öncesinde. Ne buldum? x iki artı x üç eksi iki x bir bölü iki buldum. İşte üç K'da dedim. Bu, bu böyle bir değişim yaşanmış. üç K'da böyle bir değişim yaşanmış. Yani bunu x birin üstüne bunu eklersem bunu buluyorum değil mi? Şimdi diyeceğim ki iki K'yı oranlayacağım. iki K'da ne yaşanır diyeceğim. iki ile çarp bunu üçe böl. Ne gelir? x iki, iki ile çarpınca payda ile gitti. üçe bölüyorum. x iki artı x üç eksi iki x bir bölü üç. İşte bu kadar artar. Bunu neyin üstüne ekliyorum? x birin üstüne ekliyorum. Bakalım gerçekten bunun apsisini bulacak mıyım? x birin üstüne bu ifadeyi ekliyorum. x iki artı x üç eksi iki x bir bölü üç. Payda eşitle üç x bir bölü değil mi? üç x bir bölü üç. Bakın üç x bir eksi iki x bir daha ne yaptı? x bir artı x iki artı x üç bölü üç oldu. O zaman diğeri için arkadaşlar yapmamıza gerek bence yok. Hiç orada sizi oyalamayayım. Ne yapacağınız belli. Burada x'ler zaten y olarak değişecek. Geri kalan her şey aynıdır. Ve bu da gelmiş olacaktır diyelim. Hemen soru altıya geçelim. Analitik düzlemde bulunan D bir ve D iki doğruları birbirine diktir. Yani şöyle bir durumdalar D bir ve D iki. D bir doğrusu üzerinde bulunan bir nokta iki birim aşağı. D bir üzerinde bulunan bir nokta iki birim aşağı. Şöyle bir D bir olsa üzerine bir nokta buldum. iki birim aşağı gittim. Sonra ne oluyor? dört birim de sola hareket edeceğim. dört birim sola hareket edince demek ki doğru mu? Doğru tercih etmedim. Hemen ne yapayım? Bir de bu şekilde çizeyim. Üzerindeki bir noktayı aldım. iki aşağı indim. dört sola gittim. Ve tekrar ne yapıyormuşum? Doğru üzerinde geliyormuşum. O zaman arkadaşlar ben bu açının eğim açısı değil mi? Bu eğim açısı bu, yani x eksene paralel bir şey olmuş olacak. Eğim açısıdır bu. iki bölü dört, bir bölü iki geldi. Bu doğrunun eğimini öğrenmiş olduk bu sayede. iki bölü dört yani bir bölü iki bu doğrunun eğimi. D iki doğrusu buna dik değil miydi? Eğimler çarpımı dik doğrularda neydi? Eksi bir. bir bölü iki ile çarpılınca eksi bir gelmesini istiyorum. O zaman D iki doğrusunun eğimi eksi iki olur arkadaşlar. Ve bunu soruyor soru. Yedinci soruya geldik. Doğrusuna paralel olan bir iki noktasından geçen. Şimdi bu doğruya paralel olan dedi ve sana dedi ki aslında aynı eğime sahip olan demiş oldu. Bunun eğimi ne? iki bölü üç. iki bölü üç eğime sahip olan bire ikiden geçen D bir doğrusu. Bu D bir doğrusu. Peki hemen D bir doğrusunun eğimini ve noktayı bildiğime göre ben D bir doğrusunun denklemini bilebilirim. Y eksi Y bir eğim çarpı x eksi x bir.
Y'yi yalnız bırakalım. iki bölü üç çarpı x eksi iki bölü üç artı iki ekleyeceğim. Ne yapar? Artı dört bölü üç yapar. Şöyle çok yer kaplamasın diye burada düzenliyorum. Artı dört bölü üç dedim. Peki D iki doğrusu için neler söyledi? D bir doğrusuyla buna dik olup, e, dik olup deyince ne olacak arkadaşlar? iki bölü üç ile çarpılınca eksi bir gelmesi lazım eğin. Az önceki sorudan da zaten hatırladık. Oradan da biliyoruz. Çarpınca eksi bir gelecek. Demek ki eksi üç bölü iki eğime sahip olan bir doğrudan bahsediyoruz. Ve o da eksi ikiye sıfırdan geçiyor. Yine ben doğru denklemini bu bilgilerle bulabilirim. Y eksi sıfır eşittir. Eksi üç bölü iki yani eğim çarpı x eksi eksi iki yani x artı iki yaptı. Bunda da y'yi şöyle yalnız bırakalım. Eksi üç x bölü iki artı çarpınca ne yaptı? ikiler gitti. Eksi üç mü yaptı? Şimdi bunlara neyini soruyor? Kesiştiği noktayı soruyor. Kesiştiği nokta nasıl bulunur? Ortak çözümde bulunur. İkisinde de zaten y yalnız değil mi? Eşitliyorum o zaman. iki bölü üç çarpı x artı dört bölü üç ile eksi üç x bölü iki eksi üçü eşit gelmesini istiyorum. Bunu bu tarafa gönderelim. Payları da eşitleyelim mi? iki ile genişlet. dört x bölü altı. Bunda üç ile artı dokuz x bölü altıyı şöyle yaptım. Eşittir diyeyim. dört bölü üç buraya gelsin. Eksi dört bölü üç eksi üç. Bu da ne yaptı? Eksi on üç bölü üç yaptı. İşlemlere şurada devam edelim. Eksi on üç bölü üç eşittir. on üç x bölü altı oldu. on üçler gitti. üçler şöyle gitti. İçler dışlar yaptım. X eşittir eksi ikiymiş. E, eksi ikiyi yazalım herhangi birinde diyeceğim. Aslında biliyoruz eksi ikiye sıfır ortak noktaymış yani bir taraftan da aslında. Ha yine de yazın isterseniz. Eksi ikiyi yazdım. Gitti. Artı üç. üç çıkar. sıfır. Yani eksi ikiye sıfır. Bu iki doğrunun kesişim noktasıymış. Verilen grafiğe göre f fonksiyonun tanım ve görüntü kümesi. Şimdi burada tanım kümesi x ekseni değil mi? Eksi iki, dört. Kapalı aralığı tanım kümesidir. Bu tanım kümesi. Görüntü kümesi ne olacaktır? Eksi ikiden ikiye kadar değil mi arkadaşlar? Eksi iki, iki. Pozitif, şunu B'de burada yapalım. Pozitif değerli, negatif değerli yerler. Şimdi pozitif değerliye bakıyorum. Yani ne demek pozitif değerli? Grafiğin x ekseninin üstünde kaldığı kısımlarda sonuçlar pozitif olacaktır. Onu soruyor. Eksi ikiden, eksi iki dahil, eksi bir hariç. Çünkü eksi birde sıfır oluyor. Pozitif olsun istiyorum. Ve ikiden sonra çıkıyor dışarı. iki hariç yine dörde kadar fonksiyon pozitif değerlidir dedim. Bunlar pozitif değerli olduğu yerler. Negatif değerli olduğu yer ise eksi bir iki aralığıdır. İkisi de tabii açık aralık diyeceğim. Bunlar da negatif değerlidir. Peki C'de artan azalan olduğu yerler. Bakıyorum şöyle azalıyor. Yani eksi iki bir aralığı azalan, birden dörde kadar da grafik artan bir grafik. Bakın burada farkında mısınız? biri burada da dahil ediyorum, burada da dahil ediyorum. Artan azalanlar da sınırlar arkadaşlar dahil edilir. Maksimum ve minimum değerlerini bulunuz dedi. Şimdi maksimum yer, maksimum fonksiyonun ulaştığı en yüksek limit ikidir. Minimum ise eksi ikidir. Şimdi bir fonksiyonda maksimum minimum nokta olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Söyleyemiyorsanız yoktur. Mesela burada şurası nokta ya, içi dolu ya, boş olsaydı burası ikiye ulaşmamış. ikiden bir tık küçük kalmış. Ama onu sen söyleyemezsin. ikiye yakın sayı kaçtır desem diyemezsin. O zaman maksimum noktayı belirleyemediğin için ne diyorsun? Yoktur diyorsun. Yani maksimum noktayı söyleyemiyorsun. Burada ikisi de dahil olduğu için biz bunu söyleyebildik. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Noktaları vermiş. Bunu köşe kabul eden A B C üçgeninde diyor. B C kenarı yüksekliği soruyor. Hemen bir üçgen alalım arkadaşlar. Şimdi A köşesi dörde üç. B köşesi eksi ikiye sıfır. C köşesi ise ikiye eksi üç değil mi? Bunları köşe kabul eden A B C üçgeninin B C kenarı da burası. Buna dair yükseklik isteniyor bizden. Yani bizden istenen arkadaşlar bu uzunluk nedir diye soruluyor bize. Nasıl yapabiliriz? İki farklı yerden yapabiliriz. Mesela birinci yol diyelim. Şöyle sunalım. Birinci yol diyelim. Ben B, B ve C'den geçen doğruyu bulabilirim. Sonra bu doğrunun bu noktaya olan uzaklığını da bulabilirim. Bunu yapalım ilk önce. B'den ve C'den geçen, yani iki noktası bilinen doğru denklemi neydi? X eksi x bir ne yaptı? Eksi iki artı yaptı. Eksi iki eksi iki eksi dört. Y eksi sıfır bölü sıfır eksi eksi üç. Bu da y bölü üç yaptı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. üç x artı altı eşittir eksi dört y. Bir tarafa toplayalım. üç x artı dört y artı altı eşittir sıfır oldu. Nokta dörde üç. Noktanın doğru uzaklığı nasıl yapılıyordu? Mutlak değer içerisinde üç çarpı x yerine dört yazdım. dört çarpı y yerine üç yazdım. Değil mi? Bunun koordinatları x ve y yerine yazıyorum. Artı altı bölü üç, dört, beş oluyor değil mi? Bu da kök içinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamıydı. on iki, on iki daha yirmi dört, altı daha otuz, otuz bölü beşten altı geldi sorumuzun cevabı. Diğer bir yolda arkadaşlar, ikinci yolda ne olabilir? Şöyle bir şey olabilir. Ben bu üçgenin alanını bilsem. Alanını bilsem. Sonrasında B ve C noktaları uzaklığı hesaplasam. Yükseklik çarpı taban bölü iki alan verecek ya. Ben buradan yine bulurum. Alanda nasıl bulabiliyoruz arkadaşlar? Bu noktaları alt alta yazıyorum. dörde üç, eksi ikiye sıfır, ikiye eksi üç. Hangi sırayla yazdığın önemli değil ama ilk yazdığını bir kez daha yazıyorsun. Sonra da şöyle etrafını çektim. Çapraz olarak çarpıyorum bakın. dört kere sıfır, sıfır. Çarptım artı altı. Çarptım artı altı. Çarptım eksi altı. Çarptım sıfır. Çarptım eksi on iki. Topladım eksi on sekiz. Topladım artı on iki. İkisi arasındaki fark kaç arkadaşlar? Eksi on sekiz ile on iki arasındaki fark pozitif fark otuz. Yarısı on beş arkadaşlar bu üçgenin alanıymış. Bak bunu bulduk. B C'yi de bulabilirim. B C uzunluğunu nasıl bulacağım? İki nokta arası uzaklıktan eksi iki ile iki arasındaki uzaklık ne? dört karesi. sıfır ile eksi üç arasındaki uzaklık ne? üç karesi. Bu da beş geldi mi? Yükseklik bilmiyoruz. Onu arıyoruz zaten. A H diyelim çarpı taban B C yani beşmiş bölü iki alanı verecek. Alanı da az önce on beş bulduk. Sadeleştirdim. Bakın A H eşittir altı geldi. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. F fonksiyonun grafiği verilmiş yine. Bak pozitif reelden pozitif reele tanımlanmış. G fonksiyonu da F cinsinden konuşulmuş. Şimdi G fonksiyonunun tanım kümesi pozitif reel sayılar. F'e bakıyorum şu anda. F'in tanım kümesinde eksi ikiden dörde kadar aralık var değil mi? Ama G F'in aslında ötelenmişi. Ne kadar ötelenmiş? A birim sağ ötelenmiş. Ne kadar sağ ötelemeniz lazım sizin? iki birim sağ ötelerseniz burası buraya gelecektir. Ama tanım kümesinde bu sefer sıfır olacaktır. Yani o zaman A ikiden fazla olması lazım ki, yani ikiden biraz daha fazla ötelemelisiniz ki sıfırı geçsin. Tanım kümesindeki x'ler pozitif reel sayı olsun. Tamam, burasını anladık. B için de ne diyor bak, değer kümesi de pozitif değil mi? Yani sonuçları da pozitif alacak. O zaman sizin bu grafiği yukarı kaldırmanız gerekiyor. Yani B kadar yukarı kaldırılmış grafik. Şu anda eksi ikide diyorsunuz ki ikiden daha fazla yukarı kalkması lazım bu grafiğin. O zaman B'nin de ikiden büyük olması gerekiyor. Toplamda ne oluyor? dört küçüktür A artı B. Bize sorulan soru A artı B'nin en küçük tam sayı değeri. A artı B dörtten büyük olduğuna göre en küçük arkadaşlar beştir. Evet arkadaşlar, ikinci senaryonun da sorularını çözmüş olduk. Benden bu kadar şimdilik. Videonun başında bahsetmiştim P D F indirip çözün diye. Eğer çözdüyseniz doğrunuzu yanlışınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Hatta sınav sonucunuzla paylaşırsanız sevinirim. Nasıl geçtiğini ben de merak ediyorum. Umarım iyi geçer. Başarılar diliyorum hepinize.